Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber renk değiştiren Barbie açacağız. Açalım mı şimdi?
Ben bile heyecanlıyım arkadaşlar şu an.
Tamam, açalım.
Bence başlayabiliriz artık.
Evet, bence de başlayalım.
Duru çünkü yarım saattir çok zor dayandı.
Hı hı. Evet. Evet. Burada el işareti vardı. Oradan açıyorum vardı.
Bir de önce şeye mi baksaydık acaba?
He.
Bakın burada böyle değişik değişik Barbie'ler var.
Hı hı.
Biz Duru'yla birazcık iddiaya girdik.
Hı hı.
Bize hangisi çıkacak diye.
Anne. Burada mavi olduğu için mavi bebek çıktı.
Hayır, o öyle oluyor işte.
He, renkli renkli.
Şimdi sence Duru, bu bebeklerden hangisi bize çıkacak?
Bence ben düşündüm. Saçından belli.
Hayır değil. Onun saçı da ayrı. Oraya bakma. Hangisi çıkacak bize?
Hı.
Hadi bakalım. O mu?
Evet.
Duru bu bebeği söyledi arkadaşlar. Bence bu bebek çıkacak bize.
Evet.
Bakalım Duru mu bilecek ben mi? Hadi bakalım aç.
Aa, çıkmayacak.
Bakalım göreceğiz.
Çünkü saç toplu.
Çok heyecanlıyım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Yavaş.
Oo.
Ben sana yardımcı olabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Şurasını şöyle açıyoruz.
Evet.
Al bakalım.
Oy. O
Şunu şöyle kenara koyalım.
Anne biz bunu nasıl ıslatacakmışız? Ben buraya su dolduracakmışız.
Evet, şurada işaret var arkadaşlar. Buraya kadar suyu dolduracağız. Şöyle ılık bir suyumuz var.
Hı hı.
Bunu dolduracağız. Şu bebeğimizi de onun içine koyacağız.
Evet.
Buradan alıyorsun.
Açar mısın? Ve açalım şöyle.
Şöyle bir şeyler daha çıktı.
Evet. Bunlar ne acaba diyor. Tahmin ettim mi diyor. Ne diyor?
Evet, bayağı bir şey çıktı.
All start.
Bayağı bir şey çıktı.
Evet.
Şöyle içindekinden de zaten bakabilirsiniz nasıl yapılacağına. Şimdi biz önce bebeğimizi yapalım.
Anne şimdi bu koptu.
Bunları en son açalım bence.
Evet. Anneciğim yardım eder misin?
Tabii ki.
Oy. Bebeğimi kanattı.
Şöyle keselim.
Oh. Bebeğimi kesme sakın. Oh, ben alacağım.
Şöyle önce gösterelim arkadaşlarımıza.
Hı?
Bakın arkadaşlar, bebek hiçbir şey belli değil. Böyle mavi bir bebek.
Evet, hiçbir şey belli değil.
Suyumuzu koyalım.
Koy. Çok mavi anne, hiçbir şey belli değil.
Evet, bu su yetmiyor. O yüzden ben suyumu koyarken sen arkadaşlarına bunları gösterebilirsin.
Evet. Evet. Tamam, aç. Arkadaşlar sence bunda ne var? Tahminler. Tahminler olsun. Bakalım. Bunu seçelim mi arkadaşlar? Hadi seçelim. Açayım. Patlatayım mı? Patlat.
Neyse ben bunu açmayayım. Annem dergi zaman açayım. Bakın ben size böyle bebeğimi göstermek istiyorum. Oturuyor mu? Oturmuyor. Anneciğim bu oturmayan bebek.
Evet, şimdi bunun içine girecek ya, dik bir şekilde girmesi gerekiyor.
Hı? Hı?
Evet, biz buraya kadar suyumuzu doldurduk.
Evet. Şimdi içine sokacağım.
Şimdi bebeğimizi içine sokalım. Bakalım hangi bebek çıkacak.
Çok merak ediyorum. Sokuyorum.
Hadi sok bakalım.
Soktum.
Şöyle elinde şöyle yapalım.
Dur elini.
Bırakalım içine.
Taktık.
Şöyle.
Şimdi geliyor. Şimdi geliyor.
Bakalım hangisi çıkacak.
Anne çok geliyor. Çok merak ediyorum.
Bakın. Yapmak ister misin?
Evet.
Şöyle şöyle birazcık bekletmeniz gerekiyor.
Evet. Tamam ver.
Suyun rengi tut. Suyun rengi bakın değişmeye başladı.
Açım.
Evet bakalım.
Iy, bu ne ya?
Ama öyle yapma, çıkartma ellerini. Şöyle kafasından hafifçe tutup şöyle çevirebilirsin.
<gasps> Çok güzel, çok güzel.
Yavaş.
Görebiliyorum. Bir çıkartalım mı?
Bak ver arkadaşlarımıza da gösterelim. Bakın suyun rengine.
Elime bak. Anne şu an böyle elimi silebilir miyim?
Bebek yavaş yavaş değişmeye başladı tabii ki.
Arkadaşlar siz de bunu yapabiliyor musunuz?
Kaç dakika duracak bu böyle? Aa Duru.
He.
Yavaş yavaş saçı belli olmaya başladı. Bakalım hangi bebek çıkacak.
Pembe pembe. Çok merak ediyorum.
Evet, ben de çok merak ediyorum şu an.
Evet. Bu açılmış paket. Bu nasıl bir?
Daha hala açılmadı. Bence şöyle şöyle döndürdüğümüz zaman arkadaşlar sanki daha çabuk üstündeki köpükler gidiyor.
Hı? Evet.
Şöyle döndürelim. Ama onları en son açacağız.
Ya.
Düzgün otur anneciğim, düşeceksin.
Tamam. Anne çok merak ediyorum.
Onları en son açacağız, sürpriz olacak, tamam mı? Önce bir bebeğimizi görelim. Nasıl bir şeymiş.
Tamam. Anne tamam ben olmuştur bile.
Bence olmadı daha Duru. Daha hala var bir çünkü.
Yüzü belli oluyor ama. Yüzü belli olmuş ama.
Bak buralarında görünüyor zaten. Hala var.
Hı hı. Orada da ağlıyor.
Bakalım mı? Daha hala yok ama çok güzel bir şey çıkıyor bence.
Ben de.
Sen de yap birazcık. Benim kolum ağrıdı.
Sallıyorum, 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 sallıyorum.
Sanırım 1-2 dakika var. Bence ne yapalım? Bunu da bekletirken arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Duru o ara size bunun şeylerini açsın.
Hı hı. Ben bir tanesini açmıştım. Burada ne çıktı?
Evet, ona bakalım.
Çok güzel bir etek.
Aa, rengarenk gökkuşağı gibi.
Etek.
Eteği mi o? Bakabilir miyiz?
Evet. Böyle.
Evet, gerçekten şöyle minicik belli bir etek ve çok güzel.
Evet. Etek. Bu ne kadar da uzun bir paket. Ben açayım.
Şöyle şuradan açalım mı? Ha, evet, kolayı varmış.
Ne çıkıyor? Ay, elime tüylü bir şey çıkıyor.
Saçı olabilir mi? Gerçekten saçı. Duru, senin istemediğin bebek.
Bence çok güzel ama.
Evet.
Bakar mısın?
Evet.
Renkli renkli çok güzel. Arkadaşlar bayağı sağlam bir şey. Şöyle peruk gibi içinde size göstereyim. Gerçekten şöyle.
Çok güzel topuklu ayakkabı.
Evet, mor ayakkabılı lila.
Lila renk. Lila renk.
Tamam. Şöyle.
Bu ne ya?
Bakalım, onu da açalım.
İçinden çıkıyor. Anne çok kolay açılıyor bunlar.
Sizin için yapmışlar çünkü.
Ay.
Süngerimiz de çıktı.
Bakalım Barbie'mize.
Barbie'mize tekrar bir bakalım.
Kulağı olmamış.
Evet, birazcık olmayan yerleri var.
Ben sallayayım mı?
Yavaş. <laughs> Daha hala tam olmayan yerleri var. Ben birazcık daha yapabilirim istersen.
Bakayım. Aç. Ben yapayım.
Sen de yapabilirsin, evet.
Oy anne bebek.
Ay çok güzel. Yap yap, birazcık yap.
Anne renk.
Evet ama birazcık daha yapman gerekiyor.
Dur bak.
Yavaş yavaş.
Bebek yüzüyor.
Bunları takıp giydirince bence çok daha güzel olacak. Sence Duru?
Bence de.
Hem bu Barbie'yi bu kutuda bence çok rahat saklayabiliriz. Kaybolmaz odamızın içinde, değil mi?
Evet.
İşi oynadıktan sonra bu kutunun içine koyup bu şekilde kaldırabiliriz.
Hı hı. Anne çıkmaya başladı.
Aynen, bence artık çıkartabiliriz.
Ay anne. Daha mavi var.
Çıkartalım.
Çok çıksın hepsi.
Tamam, bunu tamam silebiliriz.
Ver sen.
Sen güzelce bebeğini sil.
Çok merak ediyorum. Anne ayakları.
Tamam olsun, sil.
Ayaklarını şurada sileyim şöyle.
Ver bana, ben sileyim anneciğim.
Anne havluyu mahvettin.
Olsun. Onu yıkarız.
Sünger.
Bize esmer Barbie bebek çıktı Duru.
Ne?
Esmer Barbie bebek çıktı.
Esma verdi bir bebek mi?
Evet. Bakın bronz tenli, bayağı yazın yanmış.
Anne. <laughs> Bakayım.
Biz Antalya'da yaşıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz ve bize tam buraya uygun bir Barbie çıktı.
Evet. Evet. Anne. Nereye batıracağız süngeri?
Şimdi şöyle bakalım.
Hı?
Kıyafetlerini de giydirebilirsin istersen. Giydirelim mi bir, nasıl olacak?
İlk o makyajı yapalım. Hayır.
Tamam. Şöyle ılık suyumuzu alıyoruz ve sihirli süngerimizi ılık suyumuza batıralım.
Ver. Daha bakalım bebek. Batıralım.
Şöyle biraz sıkalım.
Sıkın.
Sık.
Şimdi bakalım. Getir bakalım.
Bakalım olacak mı?
Evet arkadaşlar.
Oluyor mu?
Olmuyor.
İşte oldu.
Anne çok çirkin bir kaş oldu ama.
Değişti bence. Bir de saçına deneyelim mi?
Hı hı.
Soğuk suyla yapıyormuşuz saçını da.
Evet. Dur sıkalım.
Tamam, bakalım saçı değişecek mi rengi?
Tamam sıktım. Oy çok soğuk.
Şöyle yapalım. Hah, dene bakalım.
Tamam ver bakalım.
Bir deneyebilir miyim?
Hı hı. Bu herhalde bozulmuş.
Evet, değişmedi. Biz acaba yanlış suyla yapmış olabilir miyiz Duru?
Acaba öyle. He, bu saçı renk değiştirmesi için bence bunu takacağız.
Sıcak su. Hayır, o normalde o peruk.
Peruk ama bunu takacağız.
Vallahi arkadaşlar bizimki değişmiyor. Ama mutlaka bunun bir şeyi vardır.
Takın. Hı hı.
Belki de biz suyu yanlış yapmışızdır. Sıcak su da olabilir.
Gel bakalım bebek.
Ona tekrar bir bakabiliriz.
Hı hı. Açalım. Çok çirkin oluyor. Iy. Dur pembe saçı hallet.
Ben takayım mı? Tam ortasından takalım.
Hı hı. Hı hı. Topuklu terlikleri çok merak ediyorum.
Şu şekilde.
Bakın topuklu terlikler böyle. Ayakkabı. Tamam. Anne tarayalım.
Şöyle saçlarımızı. Onları da giydirelim.
Ver.
Ama önce eteğini giydirebilirsin.
Bunu buraya mı? Tamam. Gel bakalım. Betek. Dur buradan. Nereden sonra?
Yardımcı olayım ben sana.
Hadi damlıyor. Hadi bakalım. O, oy, oy. Çok güzel.
Şöyle.
Uyumlu oldu.
Evet.
Şu elbisesiyle.
Bize gökkuşaklı esmer bir Barbie çıktı ve çok güzel bence.
Gel bakalım. Evet. Anne bu buraya mı?
Evet.
Tamam ver.
Dur şöyle bir tanesini giydireyim ben hemen. Ha, sen de giydir.
Tamam ver. Çok yanmış bir bebek. Tatile gitmiş herhalde bu hava. Yanlış yere sokuyormuşum. Şöyle sokacakmışım. Heh.
Evet. Bakalım. Şöyle bir de parmağımızla bir deneyelim mi?
Hı-hı.
Bu değişecek mi diye.
Oluyor mu? Oluyor mu?
Şu an pek olmadı.
Bakayım. Ver bir. Değiştireceğim.
<laughs> Bence ol. Buyurunuz Duru Hanım. Bebeğiniz hazır. Evet arkadaşlar, bize böyle bir bebek çıktı.
Çok uyumlu. Evet.
Siz de alıp farklı şekillerini evinizde deneyebilirsiniz. Biz sanırım bir iki tane daha alacağız.
Evet. Evet.
Böyle farklı farklı modelleri var.
Bakayım. Bakayım anne.
Bize şu çıktı.
Evet, bize şu çıktı. Bakın şu.
Evet. Artık ötekilerini de alırız yan yana, değil mi?
Evet. Evet. Saçımızı çıkartalım şöyle. Ben kuaförüm.
Arkadaşlarımıza artık bay bay diyelim mi? Arkadaşlar eğer bu Barbie'yi beğendiyseniz
Hı hı. Değilseniz abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.